Çalışılan dönemlerdeki sigorta mevzuat hükümleri esas alınarak, karma sisteme göre hesaplanan emekli aylıkları arasında oluşan eşitsizliklerin giderilmesi amacıyla prim kazançları ve prim ödeme gün sayıları aynı olanlara eşit aylık ödenmesi için intibak yapılmalıdır. Bu talebimiz yerine getirilmeli ve bundan sonra bağlanacak aylıklara da aynı kriterler uygulanmalıdır. Bu şekilde gelecekte emekli olacakların hakları da korunmuş olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımızın sesimize kulak vereceğine canı gönülden inanıyoruz. İntibak zammı ne zaman, ne kadar verilecek? Milyonların gözü bakanlık tarafından verilecek müjdeli haberde. Yeni intibak ödemeleriyle ilgili henüz resmi bir açıklama gelmezken olası bir intibak düzenlemesi yapılırsa emekliler 55 Türk Lirası zam alacak. Bu durumda en fazla intibak zammı ise 355 TL'ye kadar çıkacak. 2000 yılından önce emekli olanlar için intibak düzenlemesi geçtiğimiz yıl yapılmıştı.